Peki biz yerel bir derneğiz diyorsunuz ve yerel kalacağız diyorsunuz. Ancak neden bu kadar kapsamlı çalışıyorsunuz?
Öncelikle yerellik hususunu biraz açalım. Yerel bir derneğiz ama ulusal bir mesaj taşıma gayreti güdüyoruz.
Evet.
Bizim burada yapmaya çalıştığımız şey bir protokol oluşturabilmek. Yani bu söylediğimiz işleri yaparken elbette hatalar yapacağız, yanlışlar yapacağız, bunları tekrar düzelteceğiz ve bu iş nasıl yapılıra dair bir yol haritası elimizde olmuş olacak. Bu önemli bir şey. Şöyle izah edeyim, örnek vererek konuşmak biraz daha cazip olabiliyor. Mesela hiç inşaattan anlamayan bir insan ev yapacağım dese yanlış ev yapma ihtimali yok. Niye? Çünkü gidip ruhsat alacak, bir mimara, bir mühendise başvurması gerekiyor. Yapı denetim kontrol ediyor. Aldığı malzemeler belli bir standartla kontrol ediliyor. Yani kendi iş yapmak durumunda nedir?
Birilerle iş yapmak durumunda.
Çünkü ev yapmanın bir protokolü oluşmuş. Selamünaleyküm, ben ev yapacağım deyip bahçene kazma vurup ev yapamıyorsun. Belediye geliyor diyor ki hop hemşerim ne yapıyorsun diyor. Gel bakalım senin bir proje.
Halletmen gereken aşamalar var.
Tabii. Bu çok belirgin olduğu için hiç bu işi bilmeyen insan bile bunu yapabiliyor.
Evet.
Bizim bu yapacağımız iş bizim bildiğimiz kadarıyla çok örneği olan bir iş değil. Ama bunu başarabilirsek işte tıpkı bu ev yapacak insan gibi, atıyorum yurdun başka bir memleketinde bizim gibi aynı hissiyatta, belki bizimle aynı inançlı paylaşmıyor olabilir. Ama aynı hissiyatta memleketine, toplumuna fayda üretmek isteyen insanlar bir şey yapmak istedikleri zaman işte bu bir protokol olmuş olacak.
Hazır, evet.
Ve bunlar arasında da bir bağ olursa yardımlaşma, birbirlerini düzeltme, birbirlerini kontrol etme noktasında bu aslında ulusal bir proje. Bizim yerellikteki ısrarımız güvenlik ısrarı. Neden? Çünkü büyümeye başladığın zaman sorunlarla beraber büyüyorsun.
Evet.
Bugün biz bu yaptığımız işlerin tamamını Sarıkaya halkı kontrol edebilir. Bağış topladığımız her insan kontrol edebilir. Ama bunu alıp da bir başka memlekete götürdüğün zaman kontrolden uzaklaşıyorsun. Çünkü insanların teması kalmıyor sende. Büyüdüğün zaman bir de aynı zamanda hedef olmuş oluyorsun. Bu dünyanın her yerindedir. Kim ki üç kişi bir araya geldi, dördüncüsü tabii dördüncüsü bu işi kontrol etmek isteyen insanlar olur.
Daha fazla görünür olur.
Örtülü ya da açık şekilde. Dolayısıyla manipülasyona elverişli olur. Buradan da fayda üreteceğiz derken insanlar zarar üretebiliyorlar. Bunu engelleyebilmek için biz e, yerellik üzerinde özellikle duruyoruz. Biz bunu Sarıkaya'da yerel olarak yapacağız. İşte Sorgun'daki sorgunlu insanlar yapacak. İletişim, irtibat, güvenlik kaygısı taşımadan Allah nasip ederse yurt satında herkes faaliyet yürütmüş olacak.
Güvende zedelenmemiş olacak ayrıca.
Güvenliği zedelemiş olacak.
Şimdi bu, bu kadar büyük projelerin bir de elbette ki devlet ayağı olacaktır. Peki devlet ayağı bunun neresinde ve nasıl olacak?
Evet.
Devlet ayağı ister istemez olacak. Çünkü dediğin gibi çok gerçekten büyük proje.
Büyük proje, evet.
Ama mesela biz bunu konuştuğumuz zaman belki Sarıkaya'da değil ama biraz bu işlerden anlayan insanlarla sosyal medya üzerinde vesaire genelde şu soru soruluyor bu devlet ayağından önce. Kardeşim bu işler aslında bir devlet politikası gibi işler.
Evet.
Siz dernek olarak niçin böyle bir şey yapıyorsunuz? Bunu devlet yapması gerekmiyor mu şeklinde bir itiraz kabiliğinden sözler oluyor. Bu doğru bir itiraz gibi gözüküyor ama aslında temelde yanlış bir itiraz. Devletle sivil toplum kuruluşların şöyle bir farkı var. Devlet çok daha büyük bir alana hitap ediyor. Tüm yurda hitap ediyor. Devletin belirlediği politikalar etki alanı, etki gücü çok yüksek ama etki alanı dar. Niye? Çünkü o bir ortalama üzerinden gidiyor. Yani Sarıkaya'nın neye ihtiyacı var? Özellikle bununla ilgili devletin politika üretmesi beklenemez. Çünkü o zaman seksen bir ilin seksen bir farklı politika üretmesi gerekiyor. Dolayısıyla devletin aslında buralarda sivil topluma ihtiyacı var. Yön ve gösterici, yardımcı olucu, ön açıcı ve çalışma olarak. Bir de devlette iş yapan kişiler devlet memurları. Devlet memurları inisiyatif kullanma alanları çok dar olan insanlar. Şimdi biz tabii sınırları belli.
Sınırları belli.
Yani şöyle düşünelim, örnek verelim yine. Diyelim ki bir genci yardımcı olmak istiyorsun. Bazı atıyorum problemli durumları var. Şimdi bunun çevreye çok zararı olmayan yahut kendi aramızda tazmin edebileceğimiz ürettiği zararlar olduğunu düşünelim. Biz dernek olarak, halk olarak, kişi olarak bunu absorbe edebiliriz. Onun zararını telafi edip onun da bu kötülükle suçluluğa düşmeden tutup çıkarabiliriz.
Evet.
Ama devlet memuru bunu yapamaz. Devlet memuru bunu yaptığı zaman kanunu ihlal etmiş olur. Çünkü devlet eğer bir suç olmuşsa onun hesabını sormak zorunda.
Hesabını.
Sivil toplumların böyle bir avantajı var. Bir de zaten bizim yapmaya çalıştığımız şey, eğer yurt sathına yayılıp da diğer insanlar da buna katılırsa, biz de bir devlet politikasına etki etmeye çalışıyoruz. Hem ticarette hem sosyal faaliyetlerde beraber partner ilişkiler geliştirmeye çalışıyoruz. Zaten bu işlerin tamamını hem finansman olarak hem de ön açıcı olarak devletin yardımı almadan yapabilme şansımız yok. Diğer türlü zaten olacak, mümkün olan bir şey değil. Ama dediğim gibi devletle bu partner ilişkiyi geliştirebilmek için devletin seni ciddiye alacağı bir konuma gelmen lazım. İşte iş yapıyor olman lazım. Bir kamuoyu desteği olması lazım. Ve devletin de senin bu kurguladığın projelerin zarar üretmediğini, topluma faydalı olduğunu görmesi lazım. Evet, biz şu an başladık. Bunları tamamladığımız zaman zaten biliyorsun derneklerin kamu yararına diye tanımlanan bir yapılandırmaya dönüşme şekilleri var, süreçleri var. Bu Bakanlar Kurulu kararıyla oluyor. Biz o yolda ilerleyeceğiz. Kamu yararına bir dernek olmaya gayret göstereceğiz. Hedefimiz bu. Bunu yaparken bizim burada yapacağımız işlerin örnekliği de olmadığı için dolayısıyla kanuni altyapıyı, kanuni zeminin oluşması, hukuki problemlerin ortadan kalkması için devletle elbette ilişki içerisinde olacağız. O basit bir ilişkide değil, ciddi manada alışveriş içerisinde olacağız.
Tabir yerindeyse kırmadan, dökmeden o yardımı da e, ne yapacağız?
Kırılmadan, dökülmeden. Evet.
O yardımdan da faydalanacağız ki toplumun yararına.
Tabii. Ya işte dediğim gibi, hani az önce dediğim bir kişinin ev yapması gibi, bu oluşturulan protokol insanların kendi arasında oturup karar verdikleri bir şey değil. Ne yapıyorsun? Hukukun gücüyle, kamu gücüyle bu protokol zorlanıyor. İşte bunu oluşturduğumuz protokolü bir devlet politikası haline getirirsek denetlenmesi, kötülük üretmeden sonuç alınması gayet mümkün bir hale gelebilir.